Arkadaşlar merhaba. Bugün G T A Vice City'de nasıl daha iyi para kazanılabilir? Yani sınırsız para kazanma yöntemini göstermeye çalışacağım. Elimden geldiğince tabii. Şimdi şu arabaya biniyoruz. Bu değilmiş. Şaşırtıcı. Şu muydu ki acaba? Bu olabilir. Bu da değil. Peki. Evet, tekrar girdik arkadaşlar. Bayağı bir bekledim bu arada. Saçma sapan çok bekledim. Şimdi dikkatlice sürmemiz lazım. Çünkü paramızı katlayacağız biliyorsunuz. O yüzden dolayı dikkatli olmamız lazım. Şuradan başlasak daha iyi olur herhalde. Çok güzel. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Diğerlerine kolaylık olsun diye yapıyorum. Son saniye alacağız. Son iki saniye kala falan alalım. Öyle yaparsak daha iyi olur. Araba böyle miydi? Arabanın nasıl olduğunu unuttum valla. Arabayı aynı şekilde park etmemiz lazım. Aa, tekrar çıktı burada. Otomatik kayıt yapıyor ya. Tamam. Bakalım ne olacak. Yine konilere çarpmadan ilerlememiz lazım. Çok güzel.
Evet, biraz bekliyoruz. Çok güzel. Evet, başladı. Evet, şimdi oldu. Otomatik kayıt da yapıyor bu arada. Definitive Edition'da. Ee, neyse işte. Evet, çok güzel. Tabii konilere çarpmayın arkadaşlar özellikle. Tamam, yetişti. otuz sekiz saniye. Şu, e, burada bug var arkadaşlar. Şu ışıklara dikkat edin. Özellikle belirteyim onları. Etrafı dağıtmamaya çalışacaksınız yani. Ona dikkat edin özellikle. Ne oldu abi? Yine ne hatası veriyorsun? Heh, başladı. Kaldırımın üstüne çıkmamız lazımmış. Tamam. Arabayı patlatmazsak iyi tabi.
Evet, yine bekliyoruz. Böyle katlanarak gidecek paramız. Bu yöntemi sevmişsinizdir diye düşünüyorum. Evet, bin altı yüz. Çok güzel. Alakası yok. Şöyle duracağız sanırım. Evet. Daha demin de öyle durmuştum. Oradan hatırladım. Aferin bana. Otomatik kaydımız var mı? Oradan açalım. İnşallah en baştan başlamıyordur. O aklıma gelmedi değil. Yine konuya çarptık. Oralara dağıtmamaya çalışacağız demiştim. Bunu şöyle park edeyim. Burada dursun. Evet. O engelliyor beni. Çarpıyorum ben de Dubai'ye. Evet şimdi. Evet, oldukça çok saniyemiz var zaten. Sıkıntı yok.
Gittikçe azalıyor farkındaysanız. üç bin iki yüz. Gördünüz mü? Hala aynı. Ya arkadaşlar şöyle yapalım. Otomatik kayıt diyelim. Büyük ihtimal devam ediyordur. Ben öyle diye tahmin ediyorum. üç bin iki yüz kazanmıştık. Değil mi? Şimdi altı bin dört yüz kazanmamız lazım. Buna göre. dört, üç, iki, bir. altı bin dört yüz, evet. Cidden altı bin dört yüz kazandık. Bir de şu arabayı çekelim ya. Bunun burada ne işi var? Allah'ını seversen bu ne ya? Evet. Şimdi on iki bin sekiz yüz kazanacağız. Böyle iki kat, e, şeklinde gidiyor. Aman çarpmayalım. Çarptık. Oyun diyoruz. Böyle. Böyle devam ediyor. Definitive Edition'da daha da kolay yani bu işler. Onu belirteyim. Bunu böyle bırakıyoruz. Çarptınız ya, devam ediyorsunuz. Öyle sıfırlama vesaire yok. Kafanıza takmayın yani öyle şeyler. Ben de sonradan öğrendim bunu. Deneyin bakayım dedim ne olacak. Oldu.
O saniyem çok azalmış. Saniyem acayip azalmış. Çok zorlaştı. İlk başta yanlış mı başladım acaba? Evet, başlayalım. Oradan yavaş geçeceğiz. Ne olursa olsun. Şuradan şu şekilde geçersek. Buradan yavaş gitsek de olur. Son saniye alacağız. on iki bin sekiz yüz arkadaşlar. Evet. Yeniden giriyoruz. Şimdi yirmi beş bin altı yüz verecek. Acele etmeyeceğim. Tamam, yetişti. Son saniye alıyoruz. Onu unutmayalım. dört, üç, iki, bir aldım. yirmi beş bin altı yüz arkadaşlar. yirmi iki saniye. Oyun diyelim. Büyük ihtimal bir yeri kırdık. Ondan dolayı başlamıyor. Evet. Çünkü çıkmazdı. Eğer bu çıkıyorsa bilin ki bir yeri kırdınız. Sonda her zaman altı saniye. Evet, on üç saniyemiz var.
Niye? iki yüz verdi bu. Neyse, sıkıntı değil. Tekrar tekrar yaparım ben ya. İşte bu yöntemle böyle para kazanabiliyorsunuz. Direkt alacağım. elli bir bin iki yüz. Rekor kırdığım için. Şimdi oldu. Anlaşıldı arkadaşlar. Rekoru kıramazsam vermiyor musun şimdi sen bana? Allah. Evet, rekoru kırmazsam vermiyor. Buna siz çok dikkat edin. Çok ciddiyim. Böyle böyle çok daha fazla para kazanabilirsiniz. Ama özellikle saniyenin sonuna kadar beklemeye dikkat edin. İşte ben gaza geldim. Hızlı hızlı gittim. O yüzden böyle bir şey yaşadık. altı. Hadi be. Neyse, sıkıntı yok. Tekrar gidelim. Saymam gerekecek. bir, iki, üç, dört, beş.
Evet. on üç saniye. yüz iki bin dört yüz verdi arkadaşlar. iki yüz elli bin param oldu. Hadi bir kere daha deneyelim. Ondan sonra bitirelim arkadaşlar. Bana iki yüz bin daha lazım. Başka para da istemiyorum. Evet. on iki saniyede bitirmem lazım. Evet. iki yüz dört bin. Rekor kırıldı on iki saniye. Evet arkadaşlar, şu an dört yüz elli beş bin paramız var. Her yeri alırım büyük ihtimal. Bayağı bir yere alırım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Görevlerimize devam edeceğiz bu arada. Teşekkürler.